Gelelim makyaj, giyim konusuna.
Ya ben gezmeyi çok seviyorum. Bunu İzmirliyim. İzmir'de yaşıyorum.
Evet.
Eğlenceyi çok seviyorum.
Eğlenceyi çok seviyorum derken nasıl bir şey? Yani gece yaşantın nasıl? Çıkıyor musun geceleri dışarıya?
Eğlence tabii ki akşam dışarıya çıkıyorum ben.
Mesela ablalarınla çıkar, eğlenirler.
Her hafta sonu gider misin mesela?
Tabii ki hayır.
Yani bunun için de belli bir para gerekiyor çünkü. Ne kadar tutuyor mesela aylık masrafın?
Niye? Parayı siz mi vereceksiniz?
Evet, belki ben vereceğim.
Yani siz mi bakıyorsunuz şeye, Aziz'e?
Evet.
O zaman Aziz'le...
Bir itirazın var mı?
Yok hayır, ne itirazım olacak? Öyle bir sordunuz ki yani sonuç olarak.
Yani. Hayır yani soramaz mıyım sonuçta? Merak ediyorum ve ben onu temsil ediyorum.
Şu anda bu arada Battı'nın sosunu hazırlıyorum ben.
Mina kızımız belli ki muhabbetin geldiği noktadan rahatsız oluyor ve konuyu değiştiriyor hemen.
Bir şey sormuştum.
Ay kusura bakmayın böldüm sizi de. Ama yemeğimi yetiştirmem gerekiyor. Geç kalıyorum. Vaktim az. Siz sohbet edin, ben sizi dinliyorum.
Allah Allah. Yani soru soruyorum ama cevap gelmiyor.
Cevap ver annem, cevap ver.
Ters.
Sen altta kalmazsın.
Herhalde ters yönüne döndü. Evet.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Altta kalmazsın sen.
Hani misafir geldiğinde yemek hazırlıyorsunuz ve nasıl telaş içinde olduğumun farkındasınız.
Ama işte yani saatlerimiz kısıtlı sonuçta.
Evet saatim... Süpersiniz. Anlayışınıza hayran kaldım.
Evet saatlerimiz kısıtlı.
Saatim kısıtlı ve yemeğimi yetiştiriyorum şu an.
Ama işte ben de sorduğum sorulara cevap almak istiyorum. Çünkü benim için de zaman çok önemli.
Cevap ver. Ellerin de konuşsun, dilin de konuşsun. Ne susuyorsun?
İki işi bir arada yapamıyorum ben.
Evlendikten sonra nasıl olacak bu? İş problemlerini söylemek isteyecek. Sen de, aa Aziz şu anda ben iş yapıyorum, lütfen susar mısın? Ben iki işi bir arada yapamıyorum diyeceğim.
Yok, Aziz için yemeğimi bırakırım. Onu dinlerim. Ondan sonra tekrar mutfağa geçerim ben.
Ha, kuzeni için yapamam diyorsun. Yani ben kuzen olarak size geldiğim zaman sen cevap vermeyeceksin o zaman.
Ha, yok sen de yardım edersin. Beraber hem sohbet ederiz hem birlikte yemek yaparız geldiğin zaman bana.
İşte ben yardım ediyorum.
Olmaz mı?
İçeride oturacağıma burada oturuyorum. Sana eşlik ediyorum sonuçta.
<laughs> Yardım yardım, eşlik değil.
Yani içeriye seni beklemiyorum. <laughs> Bayağı bir fikir sahibi oldum kızınız konusunda.
İyi mi kötü mü?
Vallahi son konuşma hiç iyi geçmedi bence.
Son maddi kısmı mı işin?
Evet yani sen sonuçta eşini düşünmüyorsun.
Tamamen duygusal.
Tamamen bireysel, bencilce düşünüyorsun bence.
Tamam o gün benim mesela diyelim ki moralim bozuk.
O zaman Aziz de aynı şekilde şey yapsın, düşünsün. Aa, ben ceket almak istiyorum, kıyafet almak istiyorum. O zaman kıyafet alın, takı alın, oturun. Bütün ay boyunca aç şekilde. Olur mu öyle?
Niye aç kalalım ya? Her şeyi yaparım ben. Yeter ki benim gönlüm istesin. İstediği olsun.
Her şeyi yaparım derken belli bir ödemeniz var diyorum. Atıyorum mesela ev aldınız ve ödemeniz var.
Evi olmayan bir insanla evlenmem ben zaten.
İmkanınız... Hayda. <laughs> Ay çok çok komik vallahi gerçekten. Paraya önem vermiyorum dedi paradan bahsederken.
Yok benim bu ama şimdi bu zamanda gerçekten ev lüks mü sizce? Bence değil. İhtiyaç bence şu an ev.
Esas bu zamanda lüks çünkü İstanbul'da, bilmiyorum siz İzmir'de yaşıyorsunuz değil mi? Yani İstanbul'da yaşarsanız şu anda ev fiyatlarına haberdar olursunuz. Hani ne kadar yüksek olduğundan.
İzmir'de yaşarız o zaman. İzmir'de uygun evler.
Aziz'in İzmir'e geleceğini sanmıyorum.
İstanbul'da devam edecek.
<laughs> O zaman İstanbul'da bir ev alacak yani.
Var, evi var.
E tamam o zaman niye tartışıyoruz? Evi varmış. Yani hayır keşke şöyle şu konuşmada deseydin ki evim var. Hani bu kadar tartışmaya gerek kalmazdı.
Hayır, tamam evi olabilir ama ben senin fikrini merak ediyorum. Ben gideyim artık ya.
Aa, biraz daha kalsaydınız bir kahve daha yapayım.
Ha, yok yok yok, yeterli benim için.
Sinirlerin bozuldu hayatım.
Ha, evet biraz gerildim açıkçası.
Aa gerçekten mi?
Huzursuz oldum evet.
Gerilme, gerilme.
Bana müsaade.
Her şey olduğuna varır.
Ya lütfen otursaydınız.
Yani tabii ki hayırlısı olsun. Sonuçta 5 günümüz daha var. Bugün ilk günümüz.
Evet, tabii. Hayırlısı olsun.
Evet.
Diğer kızları da
Gidiyor musunuz gerçekten?
Gidiyorum, bana müsaade.
Yolcu edeyim ben sizi o zaman.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Güle güle. İyi günler, iyi günler.
İyi günler.
Tanıştığımıza memnun oldum efendim.
Ben de memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Azize selam söyleyin.
Baş üstüne. Görüşmek üzere. Kolay
Görüşürüz.
Güle güle.
gelsin sana da.
İyi dileklerinizi bekliyorum.
Teşekkürler. Ay ne kadar yapmacık bir kadın.
Yapmacık mı gerçekten?
Çok yapmacık.
Aşırı, aşırı, aşırı.
Aşırı kendini ne zannediyor bilmiyorum ki.